Gördüğünüz gibi koyu bir karamel rengi aldı. Burada pekmezin içine banıyoruz böyle.
Bugün simit yapacağız. İhtiyacımız olan şeyler maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı ve 500 gram un. Simiti elde yoğurabilirsiniz. Benim yoğurma makinem var. Aynı zamanda da ekmek pişirme makinesi. O yüzden ben hamurumu ekmek pişirme makinesinde yoğuracağım. Ama daha sonra simitleri fırında yapacağız. 250 mililitre suya ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, 500 gram un, bir paket kuru maya. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullanacağım. Hamurumuzu yoğuracağız. Arka taraftan hamuru yoğurduğum için tabii şimdi makinenin sesi geliyor.
Gördüğünüz gibi koyu bir karamel rengi aldı. Şimdi 1,5 su bardağı su ilave edeceğiz. Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü şu an şeker olduğu için sıçrayabilir üstümüze. Burada kapağı da tutalım.
Evet, hamurumuz oldu. Şimdi bunu şöyle biraz yoğuracağız. Yani böyle küçük yuvarlak topçuklar yapacağız. Şimdi bir 10 dakika örteceğiz. Sertleşmesin üstü diye.
Evet, 10 dakika sonra biraz şişti hamurumuz. Şimdi bunu böyle ince uzun yapacağız.
Şimdi karamelimizi şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi koyu bir renk oldu. Bazıları bu pekmezle de yapılır diyorlar. Bilmiyorum. Ben karamelli yapacağım, böyle şekerli. Zaten Avusturya'da pekmez bulamıyoruz şu ara. Evdeki malzemelerle idare edeceğiz. Simidimizi alıyoruz. Burada pekmezin içine banıyoruz böyle. Ondan sonra susama buluyoruz. Ve tepsiye yerleştiriyoruz. Evet, şimdi simitlerimizi 10 dakika fırında mayalayacağız. Bunun için 100 dereceye ayarlıyorsunuz ve sadece 10 dakika fırında tutuyorsunuz. 10 dakika sonra 200 dereceye yükseltip pişiriyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı simitimiz. Şimdi doku testine geçeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Demin çıtır testi yaptım. Doku testi.
Sen yaptı mı? Bak göbeğe bak. Göbeğe.
Salem de simit kokusunu aldığından beri ayrılmıyor mutfaktan.
Evet.
Simit yesi var herhalde.
Belki o da yer.
Yer belki.
Bu canım güzel annesinin bir tanesi. Bu çocuğu kaçmaya çalışıyor. Şimdi Türkiye'de iki türlü simit var. Sokak simidi, pastane simidi.
Evet.
Pastane simidi çok pufuduk ve tatlı olur.
Evet.
Bu pastane simidi görüntüsünde ama içi sokak simidi.
Aynen öyle.
Evet.
Ben tadını denediğimde tamam dedim. Bu kesin artık haftada bir simit gelir bu evin. Şimdi şöyle tereyağımızı bak bir sürelim. Sırf tereyağlı, tamam mı?
Çok beğendim ya.
Tabii susamlar da ayrı bir tat veriyor.
Hmm.
Size tek tavsiyem, o ince uzun açtığım zaman biraz daha ince uzun açın onu. Daha çıtır olur o zaman. Ben yani yok elimle böyle şey yapıyorsun, böyle yuvarlak yapıyorsun.
Ne? Oklavayla mı açtın? Hmm.
Eşim görmedi de nasıl açtığımı. O anda yoktu mutfakta.
Ondan sonra da ben 25 dakika pişirdim. Bunu 35 dakika falan yapın. 200 derecede. O zaman böyle daha da iyi olacağına inanıyorum. Yani bir sonraki simitlerim bundan daha da iyi olacak. Benimki bunlar bile şaşırttı beni. Böyle.
Şundan birazcık yiyeyim de hemen kapatsın, yumurtamı yapayım, ekmeğimi yiyeyim diyecektim. Çok güzelmiş ya. Bence vallahi yapma bak.
Şimdi bir sonraki videomda bunun böyle fırında kare şeklinde olup içinde peynirli olanı var.
Yok öyle bir şey.
Ama benim minik onu yapmamı istemiyor. Ama şu sebepten çok güzel olduğu için ve kilo alacağımız diye çekiniyor şu anda.
Alacağız tabii, şuraya bak.
Çünkü böyle güzel olacağını tahmin etmemişti tadını. İlk defa da ben yani kendi pişirdiğim, fırındaki pişirdiğim bir şey ilk yediğimde Allah Allah dedim, ne kadar güzel olmuş dedim. Yani insan normalde kendi pişirdiğini pek öyle şey yapmaz.
Zaten ilk gördüm bunun tipini. <clears throat> Oha dedim, gerçekten yapmış galiba. <laughs> Hani gerçekten erkekler kabiliyetli demek ki. Bak hepsi de böyle ahçı erkekler ya.
Hmm.
Yani götürüyorum yani. Kendime engel olamadığım şeyler var benim. Az. Çok az biliyorsun. Çikolata eve sokmam. İlla yerim onu bir şekilde. O bal var ya.
Hmm.
Kremik bal. O. Şimdi bu da böyle yani bak. Bitmiş.